MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli partisinin grup toplantısında konuştu. Grup toplantısında MHP Kocaeli Milletvekili Saffet Sancaklı da yer aldı.
Bu ülke dost mudur yoksa düşman mıdır? Dostsa bilelim, misliyle mukabele edelim.
Partililerine seslenen Bahçeli, PKK sadece PKK'dan ibaret değildir. Terörle mücadele Türkiye'yi zora sokmak isteyen alçakların topuyla asimetrik bir mücadeledir sözlerine yer verdi.
Türkiye göstereceği yüksek irade ile bölünmeyeceğini, tahriklere ve tacizlere eyvallah etmeyeceğini, bedeli ne olursa olsun dosta da düşmana da göstermiş, alayına birden göstermeye de devam edecektir. Bir yanda teröristlerle düşüp kalkarken, diğer yanda müttefiklik kisvesine bürünen ülke ya da ülkeler, evrensel dolandırıcılığın, küresel sahtekarlığın hem figüranı hem de senaristi olarak anılacaktır. Türk milleti dostun da düşmanın da mert olmasını ister. Mert olmasını bekler.